Başörtüsü falan yok moruk. Gelenek. Başörtüsü gibi bir emri olsaydı Allah'ın bunu çok açık seçik ifade ederdi. Abdest almayı en ufak detayına kadar anlatan Allah, başörtüsü gibi bir şeyi kadınlardan isteseydi bunu çok net ifade ederdi. Ben inanmıyorum başörtüsünün Allah'ın bir emri olduğuna. Takana bir şey demem. O Nur 31 ayetini öyle yorumluyorsa diyecek bir şeyim yok. Ne diyeyim. Ya Hristiyan ve Yahudi kıyafetleri değil sadece birçok inançı da bize geçmiş. Müslümanlar zamanında dinlerini Yahudilerden ve Hristiyanlardan öğrenmiş. O yüzden onlardaki pek çok adet bize direkt aksedilmiş. Katoliklerde hatta emir şeydir. Kadınların saçlarını tıraş etmesi emredilir. Ama tabii Hristiyanlar artık sallamıyor bu emri. Böyle bir ayet var hatırladığım kadarıyla İncil'de. Saçlarını tıraş etmesi emrediliyor kadınların. Sünnet de direkt Yahudilikten geçmiş bize. Nereye çıktı lan? Hristiyanları transit geçip bize geçmiş. Depekin Lamik.